Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli dinleyenler, bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızın din görevlisi ile 365 gün kitabından cehennemlikler konusunu işleyeceğiz. Yüce Mevla en güzel şekilde anlamayı ve yaşamayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Konu ile alakalı ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ ف۪ي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Kimlerin de tartıları hafif gelirse işte onlar kendilerini ziyana uğratanların ta kendileridir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Mü'minun suresi 103. ayeti kerime. Konu ile alakalı hadisi şerif. An Abdullah anin nebiyyi gal İnne sıdıka yehdi ilel bir ve innel birra yehdi ilel cenneh ve inner racule leyasduku hatta yekune sıddıka ve innel kezibe yehdi ilel fücur ve innel fücura yehdi ilen nar ve inner racule leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzaba. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Abdullah bin Mesud'dan radıyallahu anh nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. İnsan doğru söyleye söyleye Allah katında sıddıklar derecesine çıkar. Yalan söylemek kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. İnsan yalan söyleye söyleye sonunda Allah katında yalancı yazılır.
Konu ile alakalı fetva. Dil alışkanlığı ile Allah, Kur'an ve din gibi kutsal değerlere küfretmek nikaha zarar verir mi diye sorulmuş. El cevap, inançsızlık sebebiyle ya da dini değerlere hakaret etmek amacıyla olmasa bile sırf ağız alışkanlığı ile dinden çıkmayı gerektiren sözleri söylemek büyük bir günahtır. Bununla birlikte bilinçli olmadan söylenen bu sözlerle dinden çıkılmayacağı için nikahta bozulmaz. Çünkü burada maksat dini değerlere hakaret etmek veya bu değerleri hafife almak değildir. Şu kadar var ki bu tür söz ve davranışlarda bulunan kişinin tevbe ve istiğfarda bulunması ve tekrar böyle bir hataya düşmemeye gayret etmesi gerekir. Sohbetimizi dua ile bitirelim inşallah. Allah'ım senden sıhhat, iffet, emanete riayet, güzel ahlak ve takdire rıza niyaz ediyorum. Yüce Mevla hepinizden ve hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun.